Hayır.
Düğünlere devam.
Ne yaptık biz? Nereye geldik?
Mustafa Kemal'e.
Ha şey.
Operanın oraya.
Ha, anladım anladım.
Oraya.
Maske kuralına uymuyoruz. Maskeler ya bileğimizde geziyor, ya kolumuzda geziyor, ya çenemizde ya da alnımızda geziyor. Maske kuralına uymuyoruz. İkincisi sosyal mesafe kuralına uymuyoruz. Dip dibeyiz, ağzımızda maske yok. Mikrop benden diğerine geçiyor, diğerinden ötekine, bu şekilde yayılıp gidiyor. Yani kesinlikle sorumluluk bizde.
Burası zaten bir öğrenci şehri ve liseli öğrenciler çok fazla. Ben kendi yaşıtlarım adına konuşayım. Hepimiz dershaneye gidiyoruz, özel ders alıyoruz. Ama oralarda herhangi bir denetim vesaire olmadığı için sosyal mesafe olmuyor. Ve kapalı ortamlarda ders işlediğimiz için vaka sayısının artması bence çok buna bağlı olacağını düşünüyorum. Sonuçta öğrenciler çok fazla.
Ve maske olayına çok dikkat edilmediğini düşünüyorum aynı şekilde. Yani okulların bence henüz açılması biraz erken oldu. Yani okullar biraz daha geç açılmalıydı.
Çünkü gece hayatı bence barlar sokağı gibi önemli yerlerinde Eskişehir'in hala çok aktif. Ben oralardan geçmeye biraz tedirgin oluyorum şahsen.
Virüs konusunda kimse maske takmıyor. Zaten kimse kurallara da uymuyor. Yani bence yasaklar çok erken açıldı. Böyle olmaması gerekiyordu. Şimdi benim yanımda maske takıyor ama dolmuşlarda, tramvaylarda, hani toplu taşıma araçlarında maske çıkartıyor.
Kapalı alanlarda oturduğumuz andan itibaren maske takmıyor olmamız, çevremizdeki insanlarla sık temasta bulunmamız, sarılmaktan, öpüşmekten çekinmememiz ve toplu taşıma araçlarında çok fazla insan yoğunluğu olması muhtemelen.
İnsanların sorumsuzluğuna bağlıyorum. Yani çünkü adalara girdiğinizde her yer dolup taşıyor, kimsenin umurunda değil. Maskesiz almıyorlar ama kapıdan içeri girdikten sonra kimsede maske yok. Herkes umursamaz bir şekilde hiç sanki hastalık yokmuş gibi, virüs yokmuş gibi bu şekilde hayatına devam ediyor. Kimsenin umurunda değil. Bu şekilde daha da çok yayılacak zaten. Yayılır da yani kimsenin umurunda olmadığı için.
Doğaldır.